Herkese yeni bir günden günaydın. Bugün sizlere Creek Harbour'un arka tarafını göstereceğim. Daha önce bu ön caddeleri göstermiştim şuradan. Ön cadde ve marina tarafını. Bugün de arka taraftaki yerleri göstereceğim. Bir de Creek Beach'e doğru yürüyeceğim. Bu da adres binaları. Akşam da çok güzel görünüyor böyle ışıklandırmayla. Buraya böyle çocukların oynamaları için kumdan bir alan yapmışlar. Evet, burada da böyle gördüğünüz gibi büyük bir yeşil alan var. Özel günlerde falan böyle National Day, ülkenin resmi günlerinde ya da böyle etkinlikler yapıldığı zaman buraya böyle burada etkinlikler yapılıyor. Standlar falan kuruluyor. Panayır tarzı şeyler de yapılıyor. Ya da böyle bazı günlerde çocuklar için böyle oyun aktiviteleri yapılıyor bu bölümde. Akşamları da burada çocuklar oyun oynuyor. Güzel yani bu yeşillik. Evet, bu taraftan böyle devam edelim. Bir yuvarlak yapalım. Sonra diğer tarafa doğru yürüyeceğim. Böyle yürüdüğümüz zaman şu ileride bir çocuklar için yine bir oyun parkı, oyun alanı yapılmış. Bu arada biraz inşaat sesi geliyor olabilir. <laughs> Çünkü şurada bakın bu bina yeni bitmiş. Şurada gördüğünüz gibi çalışmalar devam ediyor. Son artık çalışmaları yapıyorlar. Şu tarafta da gördüğünüz gibi şurada inşaat. Yani her tarafta bayağı bir inşaat var. Çünkü dediğim gibi her geçen gün burası gelişiyor. Sürekli yeni binalar, yeni yerler yapılıyor. Bakın bu da şu bina da yine gördüğünüz gibi çalışanlar var. Son aşamalarda. Şu arka tarafta bakın yine orada bir inşaat daha var. Dediğim gibi çocuk oyun alanı şurada. Bu arada her yer gördüğünüz gibi yemyeşil, çok güzel. Yani bakımını da çok güzel yapıyorlar. Şimdi burada hava sıcak, bugün neredeyse sıcak. Ve sıcaklığa rağmen her taraf yemyeşil.
Şöyle gördüğünüz gibi temizlik yapıyorlar. Evet, biz şu taraftan böyle yürüdük. Bu tarafa doğru geldik. Şimdi şu yoldan mı gitsem, bu taraftaki yoldan mı gitsem bilemedim. Şuradan gideyim. Oturma alanı yapılmış. Gayet güzel, mesela kız arkadaşlarla birlikte kahvenizi alıp gelip burada oturacaksınız. Güzel yani. Şimdi buradan devam edelim. O tarafta çalışan olduğu için bu aşağı yoldan geçeyim dedim. Şurada bir kafe varmış, Butterfly Cafe. Şöyle. Şurada gördüğünüz gibi bahçe çalışanları. Bu arada hava da çok güzel bugün. 2-3 gündür bayağı bir parçalı bulutlu, serindi. Ama bugünden itibaren hep yine güneşli gibi gösteriyor. Sıcak. Yani şu an 12. aydayız. Sadece ince bir hırkayla, yani yarım kollu tişört, üstüne bir hırka giydim. Öyle çıktım. Zaten öğlende bayağı bir sıcak oluyor. Hırkaya bile gerek kalmıyor. Şurada da yine çocuklar için bir oyun parkı var. Kaydırak falan var. Şurada da su yeri vardı, onu göstereceğim size. Akşamları böyle ışık da yanıyor. Şu an açık mıdır bilmiyorum. Çünkü sabah olduğu için bu saatte açık mı değil mi bilmiyorum.
Şöyle bir gidelim. Evet, su yerine geldik. Burası. Bakın şurada da görüyor musunuz? Oturma yerlerini bezle siliyor temizlik çalışanı. Yani Dubai gerçekten çok temiz bir ülke yani. Gerçekten tertemiz. Çöp bile bulamazsınız yani. Sürekli temizleniyor, sürekli. Şöyle bu yeşil parkı gezdik. Burada su alanı ama şurada oturma yerleri yapılmış. Şu an ama dediğim gibi sabah diye sular maalesef çalışmıyor. Normalde şu orta kısımda bakın burada böyle sular yukarı doğru kalkıyor. Bir de renkli renkli ışıklar çıkıyor böyle sular aşağı yukarı yapınca bir azalıyorlar bir çoğalıyorlar falan. Böyle ama sabah olduğu için dediğim gibi şu an çalışmıyor. Eğer akşama doğru çekebilirsem o zaman bu videoyu eklerim nasıl göründüğünü. Evet, şimdi bu tarafı size gösterdim. Şu parkın etrafını. Şuraları gezdik. Şimdi bir de bu tarafa biraz yürüyeceğim. Sonra da buradan böyle şu karşı tarafa doğru, köprüye doğru yürüyeceğim. Creek Beach'e doğru. Orayı size göstereceğim biraz. Burada bir basketbol sahası. Evet, buraya da böyle spor alanı yapılmış. Bakın mesela 80 metre koşusu için belli aşamalar yazmışlar böyle. Ve şu orta kısımlara böyle spor yapma aletleri konulmuş. Burada gelip spor yapabiliyorlar herkes. Şöyle bakın.
Değişik şeyler koymuşlar. Ben de tam olarak anlayamadım. <laughs> Ama spor yapanlar biliyordur ne olduğunu. Şu tarafa doğru yol bitiyorsun. Tam yani fazla bir şey yok, böyle yürüme yolu. Fazla bir şey yok. Şurada da tırmanma şeyi koymuşlar. Yukarı doğru. Evet, şimdi diğer tarafa geri yürüyeceğim. Köprüye doğru çıkacağım. Geri dönelim şimdi. Evet, bu bölge vardı. Bu taraf yani. Bir de rezidans ve şu yanındaki site. Ama şu taraf yoktu. Yeni yapıldı. Bakın hala daha zaten devam ediyor. Sitenin devamı. Şu ön taraf tabii ki şu an tam bitmiş halde. Hani oturulabilecek vaziyette mi ya da oturmaya başlamışlar mı onu tam bilmiyorum. Ama bu taraf yapılıyor gördüğünüz gibi. Bu tarafı böyle kapatmışlar. Çünkü tam bitmediği için. Ama burası çok güzel çünkü Dubai'ye ilk geldiğimiz birkaç hafta biz burada kalmıştık. Şimdi buranın size en güzel yanını göstereceğim yani. Evet. İşte en güzel yanı bu. Gördüğünüz gibi böyle upuzun bir havuzu. Ve havuz şuraya kadar devam ediyor ama bu yarıda bitiyor şurada. Çünkü buradan öbür tarafta yan siteye ait. Yani iki bölüm. Komple bir havuz devam etmiyor. Ama bu havuzun bir de güzel yanı şu sahili görüyorsunuzdur umarım. Yani bir deniz havası, bir sahil havası yapılmış. Yakından göstereyim. Şu oturma kısımlarını, uzanma kısımlarını kum yapmışlar. Sanki sahilde uzanıyormuşsunuz gibi denizde. Yani o nedenle çok güzel. Çocuklar, aileler için hele daha da güzel. Çünkü böyle çocuklar orada kumda oynayacak, edecek. Ne güzel. Hem denize giriyorsunuz deniz gibi. Çünkü bunu dalga efekti de veriyorlar havuza. Bir de kocaman olduğu için gerçekten çok güzel. Evet, bu havuzun güzel yanı, yani bu taraf bu bölgeninki. Buraya yemek de söyleyebiliyorsunuz. Çünkü bu üst taraf hem rezidans hem otel olduğu için burada otururken yemek siparişi de verip ya da şurada gördüğünüz gibi oturma yeri var. Orada oturup bir şeyler içebilirsiniz. Şimdi bir de yan taraftakini göstereceğim. Onun için tabii şuradan şöyle yürüyüp arka taraftan aşağı inmem <laughs> lazım. Şimdi o tarafa doğru gidelim.
Şu karşı taraf, şuradan itibaren devamında hiçbir şey yok. Orası böyle boş çöl gibi düşünebilirsiniz. Yani çöl de değil ama boş arazi. Ama oraya da projeler çizilmiş. Yapılır mı yapılmayacak mı onu tam bilmiyorum. Ama proje vardı. Gördük çünkü. Burj Khalifa'dan daha da yüksek bir bina gelecekmiş buraya. Ama tabii bu binanın bir de etrafının yapılması tabii kaç sene sürer onu bilemem. <laughs> Ama öyle bir proje varmış bu tarafa doğru. Da otelin girişi. Şu yan tarafta rezidans girişi. Şuraya da böyle bir çiçekçi var. Buradan da şu taraftan geldik. Bu rezidansın yan tarafından da diğer siteye geçiş var. Bu sitenin de her binanın farklı bir ismi var. Sunset, Brace, Bayshore 1, 2, 3 diye öyle ayırmışlar. Bir de bu sitenin hem orada arka aşağıda büyük havuzu olmasına rağmen hem de şöyle bakın şurada mesela bir havuzu var. Yani 2-3 sitede bir tekrardan küçük bir havuz yapılmış yani. Bir de şu ortak alanlarda tabii çocuklar için oyun alanı da yapılmış. Burası da bir de otelin lobisi gibi, böyle kafe gibi daha doğrusu oturma yeri var. Gerçekten bu bölge, yani buradaki evleri de beğeniyorum. Evet bakın burada böyle site arkaya da doğru devam ediyor. İşte arada da havuzlar bir de oyun alanları var. Şimdi buradan laguna gideceğiz. Evet gördüğünüz gibi havuz tarafına geldik. Tabii şu an kapalı, saat 10'da açılıyor havuz. Saat şu an 9. Şurada da şöyle bir kafe var. Ve burada da daha bir sürü yerler açılacak. Yani burada yaşayanlar için de çok güzel. Buraya tatile gelip de burada da kalabilirsiniz. Airbnb daireleri var. Bakın havuzun güzelliğine ve şurası kum gördüğünüz gibi. Bir de her akşam burası kumu düzeltiyorlar. Her sabah havuzu temizliyorlar. Çünkü burada kalırken camdan bak görüyordum yani. Bu havuz bu taraftan başlıyor, ta arkaya kadar gidiyor.
Buraya da dediğim gibi yeni restoranlar açılacak. Şu köşesi hatta açıldı. Şuraya bir market açılmış. Bir de bir tane yine kafe açılmış. Costa Cafe. Evet, havuza giriş de buradan yapılıyor. Ve her havuza can kurtaranlar da var. Bekliyorlar yani. Aslında burası 1.30'luk bir havuz ama her ihtimale karşı yine de 2-3 tane can kurtaran duruyor. Bakın size daha demin ya püsküllen gördüğünüz gibi şu ses sistemlerini siliyorlar. Buraya kadar böyle devam ediyor. Şöyle. Ve bu sitenin havuzunun da en güzel yanı şurada aquapark olması. Çocuklar için özellikle. Çocuklu aileleri. Yani çok güzel. Siz şurada uzanın, çocuk da şurada güzelce oynasın. Bakın gördüğünüz gibi daha demin söylemiştim ya, kumu düzeltiyorlar diye. Şöyle kumları düzeltiyorlar. Bu da diğer otel tarafınınki havuzu. Otel tarafının yanında şöyle çocuk parkı da bulunuyor. Çocukların oynaması için bir alan yapmışlar. Üst tarafta köprü. Buradan gelmiştim. Şimdi şuradan çıkacağım. Karşıya geri döneceğim. Evet, bu arada demiştim ki otel tarafının avantajı işte yemek ama şimdi gördüğünüz gibi sitenin tarafında da şey yapılmış. Market falan açıldığı için oradan da böyle to go bir sürü şeyler var. Hatta yemek bölümü de var böyle. Oradan da bir şeyler alıp o havuza girebilirsiniz yani. O yönde o da güzel. Bu arada videomuzun artık sonuna geldik. Umarım beğendiğiniz bir video olmuştur. Kanalıma abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın lütfen. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Evet, sabah burada gezdiğimde size söylemiştim burada akşamları ışık yanıp ve su çıktığını. Şu an gördüğünüz gibi saat 6'da açılıyormuş. Şimdi biraz önce çekim yaptım ama çalışmıyordu. Birden çalışmaya başladı. Evet, burada da gördüğünüz gibi çıkıyor.